Marmaris'te turizmin yanında tarım da oluyor tabii ki. İşte Marmaris'in Turgut Mahallesi'nde Marmaris Belediyesi tarafından ekimi yapılan patateslerin bugün hasadı yapılacak.
Merhaba arkadaşlar. Bugün yine Turgut Köyümüzde tarımsal faaliyetlerimizle ilgili bir etkinlik için bir aradayız. Daha önce yer fıstığı ekimi yaptığımız nokta üzerinde bugün geçtiğimiz aylarda yaptığımız patates ekimlerinin hasadı için bir aradayız. Hep söylüyoruz, çok verimli topraklara sahibiz ama bugüne kadar maalesef ilgisizlikten kaynaklı böyle öz değerlerimizi bir şekilde gün yüzüne çıkaramadık. Ne mutlu ki bizler göreve geldiğimizden beri halk üreten, icraat üreten, iş üreten bir anlayışa sahip olduğumuz için bugün bunun bir örneğini daha hep birlikte yaşıyoruz. Turizm kenti Marmaris'te tarımsal faaliyetlerimizde gün geçtikçe daha çok öne çıkartmaya, gün yüzüne çıkartmaya başladık. Bu anlamda da işte dediğim gibi bugün patates hasatı için bir aradayız. Burada Madeleine cinsi patatesin ekimlerini yapmıştık. Bugün de aşağı yukarı 6-7 ton civarında hasatımızı elde etmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Burada ürettiğimiz ürünleri ne yapacağız? İlk etapta içinde bulunduğumuz pandemi sürecinden kaynaklı tıpkı geçtiğimiz haftalar içerisinde, aylar içerisinde yaptığımız şekliyle ihtiyaç sahipleri Marmaris yaşayanlarımıza bunları ulaştıracağız. Devamında kendi mesai arkadaşlarımıza ulaşımını sağlayacağız. Vatandaşımıza ücretsiz olarak dağıtacağız. Ama ben şuna inanıyorum, önümüzdeki yıllarda bizim bu yaptığımız çalışmalar neticesinde bölgemizde tarımsal anlamda da çok daha farklı noktalara inşallah geleceğiz. Yeri gelmişken şunu da eklemekte fayda var diye görüyorum. Kooperatifteki arkadaşlarımıza da çok teşekkür ediyoruz. Onlar da özveriyle emek veriyorlar. İleride kooperatifimizle birlikte, Tarımsal Kalkınma Kooperatifimizle birlikte çok daha güzel çalışmaları bölgemizde hep birlikte inşallah yapacağız diyorum. Ben teşekkür ediyorum. Varsa sizlerin sormak istediği soru.
Kolay gelsin. Maşallah, maşallah. Ho Ali Reis, geldin mi?
Şu altı birazcık daha alttan tut. Biraz alttan ha. Ketçap mayonez. Ketçap mayonez. Çok az. Bu da çok az.
Ne yapıp durun ustam?